Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Elif, Lam, Mim, Allah. Her yazımızın başında sizlere sunuyoruz inşallah. Elif, Lam, Mim ne demek? Elif, Lam, Mim o kadar büyük ayettir ki açıklaması da o kadar büyüktür inşallah. Dört kitabın manası saklıdır bir elifte. Bu cümleyi biliyorsunuz inşallah. Elif ilk, lam orta, mim son demektir. Elif, Peygamber Efendimizin nurunun özü. Sen olmasaydın Habibim, alemleri yaratmazdık buyuruyor Allahu Teala. Nedir? Kur'an-ı Kerim'de bilirsiniz. Big Bang olayı vardır. Tek noktadan patlatılma. Kainatın yaratılışıdır inşallah. Elif'te sırat-ı müstakim vardır. Elif'te Peygamber Efendimizin nurunun özü vardır. Zaten Elif, Peygamber Efendimizin nurunun özüdür. Elif'te makamı Mahmud vardır. Peygamber Efendimiz bizi orada bekliyor. Manen bizi Allah'ın zatına iletmek için, ulaştırmak için inşallah. Lam, cennet katları. <clears throat> Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'den hatırlıyorsunuz. Adem Aleyhisselam ilk insan Havva annemizle birlikte cennette yaşıyordu. Ne yaptı? Yasak meyve yedi. Yani şeytanın vesvesesine uydu ve cennetten mime yani yeryüzüne indi. Ömrünü orada geçirdi. Ta ki e, Allah-u Teala'ya tekrar dönünceye kadar ve hidayetçiye tabi olduktan sonra, tabii ki çalıştıktan sonra cennet katına inşallah Teala tekrar ulaştı. Yani neyi anlatıyoruz biz? Elif geliş yerimiz, lam cennet katları. Orada fazla durmuyoruz. Çünkü orası yaşantımızın sonucunda eğer ki cenneti kazanmışsak gideceğimiz yer lamdır. Orada yedi kat cennetler var. Sekizincisi elif cennetleridir. Orada elif cennetlerinde biliyorsunuz e, peygamberler, sıddıklar, şahitler gibi e, kesimler e, inşallah oraya yerleşiyor. Ve yedi kat cennetler sırayla insanların takva e, üstünlüğüyle yerleşeceği yerlerdir inşallah. E, Lam'da dediğimiz gibi fazla durmuyoruz. E, çünkü e, ömrümüzün sonunda hayatımız boyunca hak ettiğimiz e, inşallah dereceye göre orada e, cennet derecesine göre yerleşiyoruz inşallah. Mim yedi kat yerler ve göklerdir inşallah. Biz nerede yaşıyoruz? Mim'de yaşıyoruz. Nereden gelmişiz? Sırat-ı Müstakim'den, Elif'ten gelmişiz. Elif yoluyla gelmişiz. Nereye gideceğiz? Tekrar Elif'e gideceğiz. Elif, Elif yoluyla Sırat-ı Müstakim'den Allah'ın zatına ulaşacağız. Amacımız bu.
Rabbimizin ala ismi Elif, Lam, Mim'dir. Allah zikriyle zikredeceğiz inşallah. Yani ne yapıyoruz? Kainatı zikretmiş oluyoruz. Elif gözleri açar. Mim, Elif, Lam kulakları açar. Mim kalbi açar. E, bundan basit daha e, ibadet, zikir şekli var mıdır? Yoktur. E, Kur'an-ı Kerim biz indirdik, koruyucusu biziz diyor Allah-u Teala. Başına ne koymuş? Fatiha suresi zaten insanların Allah-u Teala'dan dilemesidir, istemesidir. Ne istiyoruz? İstina sıratal mustakim. Bizi sırat-ı mustakimine ilet. Sırat-ı mustakim neredeydi? Elif'te inşallah. Elif'i bulduktan sonra sırat-ı mustakimden Allah'ın zatına ulaşıyoruz. Onun için ne yapacağız? Elif, Lam, Mim Allah zikrini yapacağız. Gözler açılacak, kulak açılacak, kalp açılacak. Allah-u Teala'nın güzelliklerini göreceğiz. Ve zamanın sahibine biat edeceğiz inşallah. Zamanın sahibi elimizden tutacak. Manevi olarak e, katlardan inşallah e, Sırat-ı Müstakim kanalıyla Allah-u Teala'nın zatına ulaşacağız. Manevi olacak olarak vuslata ulaşacağız inşallah. Elif, Lam, Mim'i anlatmakla e, yetmez. Yani dört kitabın manası saklıdır. Bir elifte. Elif'i anlatmaya kelimeler yetmez. Onun için ilk yapacağımız hazine, anahtar Elif, Lam, Mim Allah zikriyle tamamlamak. Üç anahtar, üçü birden bir anahtar inşallah. Devam gelecek. otuz tane mukattat ayetleri hepsi açıklanacak inşallah. Onun için e, en çok üzerinde durmamız gereken şu anda Elif, Lam, Mim Allah zikridir. İnşallah e, zamanla e, anlatacağız. E, gayret edeceğiz. E, inşallah e, Kur'an-ı Kerim'de ayetlerin Elif, Lam, Mim'in yerleştiği noktaları size açıklayacağız inşallah. E, zaten Elif e, bahsedildiği zaman hep geldiğimiz yeri görüyoruz. Peygamber Efendimiz'den bahsediliyor. Nur, Nur'dan bahsediliyor inşallah. E, Lam'dan bahsedildiği zaman cennet katlarından, cennetten bahsediliyor inşallah Kur'an-ı Kerim'de. Mim'den bahsedildiği zaman yerler ve göklerden, semavatı vel arz diye geçer inşallah. Bunları hep göreceğiz, inceleyeceğiz inşallah. Mukattaat ayetlerinde e, Ha, Mim, kaynar su, Tasin, Yasin gibi e, mukattaat ayetlerinin başlıkları e, otuz tanedir. Şura suresinde iki tanedir. İnsanlar yanılmasınlar. yirmi dokuz çıkarabilirler ama Şura e, toplantı biliyorsunuz. Şura suresinde iki tanedir inşallah mukattaat ayetleri. Bunları zamanla inşallah açıklayacağız ama dediğimiz gibi şu an üzerinde durulması gereken en büyük zikir Elif, Lam, Mim Allah zikridir inşallah. Bu zikri yapanlar farkına varacaklar. Gözlerde açılma, kulaklarda e, daha çok duyma, açılma ve kalpte e, perdelerin kalkması inşallah görülecek. Allahu Teala zamanı geldiği zaman sizleri zamanın sahibine inşallah ulaştıracak ve vuslata, hep beraber vuslata koşacağız inşallah.
Anlatacak o kadar çok şey var ki ama şu an e, inşallah Teala ben sizlere e, Elif, Lam, Mim Allah zikrini tavsiye için bu e, kısacık videoyu hazırladım inşallah. Allah-u Teala şimdiden zikrinizi daim kılsın inşallah. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü inşallah.